Nev Stadyumu'ndan canlı görüntüler ekranlarınıza geliyor. Okan Buruk'un maçın ardından yine itirazları var. Yoğun itirazları var. Bilemiyorum, uzatmayı olabilir belki. Ee, veya onun dışında maçın ardından göreceğiz eleştirilerini. Ee, Nev Stadyumu'ndan canlı görüntüler kırk beş dakika sonra uzun özetimiz ekranlara gelecek. Özetin içerisinde tüm pozisyonları tekrar tekrar ekranlarınıza getireceğiz. Galatasaraylı futbolcular da büyük bir sevinç yaşıyorlar. Özellikle Icardi'nin etrafına toplanmış durumdalar. Icardi e, ve taraftar da coşmuş durumda. elli bin üzerinde, elli bir bine yakın taraftar var. Tamamen dolu tribünler önünde oynanan bir karşılaşma neredeyse. Galatasaray taraftarının büyük coşkusu var. Icardi'ye herkes sarılıyor. Bu maçın kahramanı o. Icardi'den beklentiler çok fazlaydı. Bugün de açıkçası o beklentileri karşıladı ve ne kadar kaliteli bir golcü olduğunu, olduğunu gösterdi attığı gollerle, girdiği pozisyonlarla. Necati Ateş, sizinle başlayalım.
Öncelikle çok güzel bir maç oldu. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Bu senenin en iyi oyunu, en dinamik oyunu, en fazla ürettiği, ee, en fa- herhalde zannedersem bu sezon on bir topu direkten döndü Galatasaray'ın. Ee, en çok topu direkten dönen takım.
Evet, bir maç içinde herhalde bugün iki tane topu direkten döndü.
Evet, iki tane Kerem'in döndü.
Icardi'nin döndü.
Icardi'nin döndü. Ee, bu senenin bana göre en iyi maçını oynadı. Kısım kısım oynadığı maçlar vardı Alanya maçının ilk otuz dakikası. Ama bu sene e, oynadığı en iyi maçta net bir galibiyet aldı. Hatta çok daha fazla e, skor üretebilirdi. üçü dördü bulabilecek pozisyonları yakaladı. Direkten dönen pozisyonlar var. Icardi söylemiştik zaten. Icardi eğer atmaya başladığı zaman durması çok zor. Ama Icardi'yi nasıl attırırsın? İlk yarı Icardi sadece altı kez topla dokundu. Bir tanesi gol oldu.
Evet.
Ama ikinci yarı hem Icardi'yi hem Mertens'i elli dokuzuncu dakikaya kadar hiç kullanamamıştı. elli dokuzuncu dakikaya kadar pozisyona girmeden Galatasaray golü buldu. Oliveira'nın muhteşem ortası, öncelik aldı Icardi. Muhteşem bir kafa vuruşuyla golü buldu. Ondan sonra tamamen oyunun hakimiyeti Galatasaray'a geçti. Üretti, pozisyon buldu, direkten döndü, sağdan kesti, soldan kesti. E, dikine gidilen pozisyonlar da var, Rashica var. E, ikinci yarı e, Sacha inanılmaz bir dinamizm koydu ve o tarafı tamamen deldi. E, çok haklı bir galibiyet aldığını düşünüyorum Galatasaray'ın. Ve çok ihtiyacı olduğu bir galibiyet aldı. Hem e, yukarıyla olan bağlantısını kesmedi, şampiyonlukta ben de varım dedi. Zaten takım ruhunu şu an görüyoruz burada.
Evet, inanılmaz bir sevinç görüntüsü var.
İnanılmaz bir bütünleşme var. Harika bir taraftar vardı. Beşiktaş bugün Galatasaray'a e, çok fazla direnemedi diye düşünüyorum. Birkaç pozisyonu var ama tek bir pozisyon Cenk'in kestiği top orta yaptı bana. Bana göre biz futbolcular yani bunda e, biraz daha farklı bakarız.
Muslera'nın çıkarttığı, evet.
Muslera inanılmaz çıkarttı. Parmaklarının uçlarıyla çıkarttı. E, onun için analizi tek tek yapacağız bireysel ve e, takım olarak. Oyuncu değişikliklerinde e, fark oldu. Oyuna girenler fark yarattı Galatasaray'da. Beşiktaş'ta oyuna girenler fazla fark yaratamadı. E, dirençli bir Galatasaray vardı. İkili mücadelede dirençli bir Galatasaray vardı. Maçtan önce şunu söyledik. Eğer ki Galatasaray topla daha çok oynarsa daha fazla üretir. Topu Galatasaray'a verirsen sıkıntı yaşarsın diye baştan söylemiştik. Zaten elli beşe kırk dört ile oynadı. on sekiz şut attı Galatasaray bugün. Bunun beşi isabetli. iki topu direkten döndü. üç yüz on sekiz pas yaptı. E, gol beklentisi bir altmış bire, Beşiktaş'ın sıfır altmış yedi. Ya burada da yani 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 her e, her şeyde üstündü bugün Galatasaray.
Net pozisyonlara girdi Galatasaray, evet.
E, ama Galatasaray'ın en büyük sıkıntısı size'ı. Galatasaray e, çok büyük sıkıntılar çekebilir duran toplarda ki bugün zaten yediği goldü duran toptan yedi. E, hem indiren boş hem vuran boş. Ya genel e, baktığımız zaman Galatasaray'ın en büyük sıkıntılarından biri çok acil oyun. Sürekli bir final pası denemesi. Abdülkerim final pası deniyor. Oliveira final pası deniyor. Sol bek Emre final pası deniyor. E bunların çoğu kendi yarı alanında. Yani daha çok seti oynasa Galatasaray bu oyun e, topun sende kalma yüzdesini de daha fazla e, yükseltecek. Ve rakibine ne kadar az oynatırsan topla kalende de o kadar az sıkıntı yaşarsın. Bu hep böyledir. Ama yine söylüyorum e, bugün çok haklı bir galibiyet aldığını düşünüyorum. Üreten, oynayan, isteyen, arzulayan bir Galatasaray vardı. Beşiktaş'ta Gedson'u çok beğendim. Gerçekten çok iyi oynadı bugün. Ee, baktığın zaman da büyük bir heyecanla geldi.
Icardi en fazla bugün taraftarla e, birleşen oyuncu oldu. Taraftar tabii ona bir teveccüh gösteriyor.
Şimdi
Şu anda biz bir yandan beIN Sports'tan, yayıncı kuruluştan gelen sevinç görüntülerini e, izliyoruz. Galatasaray taraftarı kale arkasına gitti. E, Galatasaray oyuncular kale arkasına gitti. Icardi çok büyük bir Galatasaray bayrağı aldı. Taraftarla bütün oyuncular Icardi başta olmak üzere bütünleştiler. E, zaten e, Icardi'den beklenti buydu.
aslında sadece Icardi'den değil. Eğer Mertens oyuna sokarsan Icardi faydalı oluyor. İkinci yarı baktığın zaman ikisi o kadar çok birbirine yakın oynadı, indirdiği toplarda gitti geldi araya. Mesela bir pozisyon var. Mertens iki kişinin arasından bir sıyrıldı, bir kesti içeri, arka direkte bomboş. Direkten döndü Icardi'nin pozisyonu.
Evet, direkten döndü.
Yani Mertens ne kadar Icardi'ye yakın oynarsa, Rashica ne kadar içeriği tersten gelen desteklerse o kadar başarılı olur Galatasaray. Çünkü Oliveira da bugün çok istekliydi. Mesela ikinci golde muhteşem kesti. Fazla oyunun içerisinde görünmeyebilir. Ama ne kadar kaleye yakın olursa o da çok faydalı oyuncu. Bugün ikinci yarı elli dokuzuncu dakikaya kadar golden sonra çok ciddi ağırlık koydu bu üç oyuncu. Rashica da e, dikine gittiği zaman ne kadar adam eksikliği zaman etkili olduğunu gördük.
Çok ciddi pozisyona girdi.
Saşa'nın dönüşü bambaşka bir döndüğü, yani bıraktığı yerden geri döndü Saşa.
Kesin.
Emre bugün e, çok hücum anlamında altta kaldı. Çok fazla e, ofansif anlamda göremedik. Ama veya Emre'den de çok fazla bir şey bekleyemezsiniz.
Ama savunmada işini yaptı gibi.
İkinci maçını oynuyor.
Hı hı.
Geçen maç golü attı, attırdı. Size zaten kazanmanızda büyük bir rol oynadı. Ama bugün takım olarak çok iyi mücadele etti Galatasaray. Takım olarak çok arzuladı e, ve hak, haklı bir galibiyet aldı.
E, maç önü programında e, Barış oynarsa bir risk alabilir hoca demiştiniz. Bu riski aldı. Sonucu?
Ka- kazandı. Barış ilk yarı çok iyi oynadı. İnanılmaz mücadele etti. Golde müthiş indirdi. Çok zor bir topu indirdi.
Evet.
Ve golde katkısı var. Ve Barış'ı kazandı. Barış'ın da bir derbi maçında e, verebildiklerini gördü. Yani artık bunu Kerem ve Yunus düşünecek. Barış da hazırım diyor. Mesela Kerem sonradan girdi. Çok etkili oynadı. Muhteşem bir çalım attı. Ters bir çalım attı. Tek ayakta yakaladı. Ee, orada kimi yakaladı bilmiyorum. Tam hatırlamıyorum ama Necip büyük bir ihtimalle hatırlıyorum.
Ben de Tayyip diye hatırlıyorum.
Ya Tayyip ya Necip. Hı hı. Müthiş bir çalım attı. Ve e, çok iyi bir şut. Top direkten döndü. Yani Kerem de artık yavaş yavaş formanın e, aslanın ağzında olduğunu görmeye başladı. Yunus da keza kaç maçtır oynamıyor ve bugün oyuna girmedi. Yani onun için hepsinin hazır olması lazım. Tek maç oynuyorlar. Haftada tek maç olduğu için artık herkes her aldığı süreyi iyi değerlendirmeli.
Peki. Nihat Kahveci?
Öncelikle kazananla başlayayım. Galatasaray haklı bir galibiyet aldı. Maçın ilk dakikası son dakikasına kadar maçın içinde olan, daha iyi organize olan takım Galatasaray'dı. Hep atan tutan deriz. Atan görevini yaptı ki bir dünya yıldızı Icardi. Bu kadar az topla buluşup bu kadar öz futbol oynanır. Gerçekten yani. Böyle sahanın içinde yok gibi dersin. Bugün hat-trick yapabilirdi. İki tane çok güzel gol attı. Bir tane de direkten döndü ve asist de yaptı arkadaşlarına, servis de yaptı. Atanla tutan çok önemli. Ee, Weghorst'un pozisyonlarında, Cenk'in pozisyonunda, Muleka'nın karşı karşıya kalıp zayıf vuruşunda da tutan Muslera ki biz söyledik derbilerde çok önemlidir kaleci faktörü. Çok büyük bir güven verdi takım arkadaşlarına. Riski alan kazanır. Okan Hoca risk aldı Barış başlangıcıyla. Onun performansı üzerinden kötü bir skor alınsa bambaşka eleştiriler olabilirdi. Riski alan kazandı. Okan Hoca için sezonun en kritik, en zorlu maçıydı. Alnının akıyla çıktı derim.
Galatasaray yarışın içinde ben de varım dedi. Beşiktaş için ise bugünkü oyunu gördükten sonra zaten puan durumu da belli. Maç önünde de söyledim. Yenilen takım şampiyonluk yolunda çok büyük yara alır. Beşiktaş çok büyük yaralı çıkıyor skor olarak, oyun olarak da. Ben şahsen hiçbir Beşiktaşlı taraftarın bugün oynamış olduğu futboldan takımı adına memnun olduğunu söyleyemem. Gedson iyiydi derler, Cenk görevini yaptı derler ama onun dışında böyle üçüncü kişiyi zor yazarız. Bir Rozier izledim. Beşiktaş tarihindeki en kötü performansı sakatlanana kadar sakatlandı, geçmiş olsun ama o dakikaya kadar çok kötü.
Çıktı zaten.
Tayyip Beşiktaş'a geldiğinden belki bu ilk defa bu kadar dengesiz gördüm. Tayfur, Tayfur sağ içi, sağ dışı orada bir hareketi var. Onunla ilgili yorum yapmak istemiyorum. İzledikten sonra konuşmak istiyorum.
Top topluydu yani.
Gelirse. Ya bu işlere girmeye gerek yok. Tayfur saçını düzeltmekten defans yapmayı, atağa çıkmayı unuttu. Yani böyle maçlarda bu işler dikkat çeker. Bizde bir Ozan Tufan saçımı düzelteyim derken Hırvatistan golü attı, ortalık yıkıldı.
Hırvatistan maçı.
Böyle derbilerde ufacık hareketler, detaylar ömrüm boyunca unutulmaz. Tayfur o saçlarını ya iyi bağla, ya kes, ya da bırak sallansın. Hani saçını düzeltmekten oyun içinde yoktu. Oyuna giren hiçbir oyuncudan katkı göremeyen bir Beşiktaş. Muleka'sı, Redmond'u. N'Koudou sahada var mı yok mu? O da sezonun en kötü performansını gösterdi. Hani bir hafta önce gelip ofansif anlamda dokunuşları görüyoruz. Ama bugünkü dağınıklığı gördüğünde neredeyse Valerien Ismael dönemindeki Beşiktaş'tan daha dağınık bir Beşiktaş gördüm. Daha maçın yirmi üçüncü dakikası Galatasaray beş tane korner attı. Beşiktaş defansı dört tane bireysel hatadan top kaptırdı. Sen nasıl bir derbiyi kazanacaksın?
Çıkarken çok ciddi top verdi. Evet.
Bu arada Galatasaray'da Icardi golleri attı ama ben Mertens'i de beğendim. Raşit Say'ı da beğendim yani. İyi oynadı. Oliveira da orada boş bırakırsan kafasını kaldırırsa arkadaşının ağzına keser misali çok iyi orta kesti. Icardi de çok iyi bitirdi. Galatasaray bugün haklı bir şekilde galip geldi. Maçtan sonra da taraftarıyla güzel bir şekilde kutluyor. Beşiktaş'ta şimdi ben maç sonu mesela Şenol Hoca'nın yerine açıklama yapsam şurada söylerim neler diyeceğini.
Ne?
Oradan geldim. on gündür idman yapıyorum. Bazı oyuncuları oynarken de görüyorum, idmanda da görüyorum. Eksiklikleri görmek istiyorum. Devre arasında gereken müdahaleleri yapacağız. Haklı mı? Haklı. Ama ne olursa olsun Beşiktaş takımı bu kadar iyi olan bireysel oyuncularıyla bu kadar kötü bir takım performansı göstermemeli derim yani. Ya Gedson olmasa neredeyse rakip kaleye gidemeyeceksin yani.
Bu arada Gedson da hakikaten çok faulle durduruldu ki normal. Derbilerde sertlik olur. Sert maçlardır. Birebir mücadelenin olduğu maçlardır.
Evet, doğru.
Yeter ki kötü niyet olmasın. Ben zaten derbiden keyif aldım. Çok pozisyon vardı. Direkten dönen toplar vardı. Bu arada Beşiktaş iki ikiyi de bulabilirdi. Belli pozisyonlarda Weghorst'un önüne geldiği toplarda daha iyi vurabilirse belki maç berabere de biterdi.
Bulabilirdi. Cenk'in o topu var.
Ama bu Beşiktaş'ın ben de iyi oynadı da hak etti anlamına gelmezdi. Gerçekten hak eden Galatasaray bu maçı kazandı. Biraz sonra da daha detaylı bir şekilde gireriz.
Size şu oyuncu değişiklikleriyle ilgili de sorayım o zaman. Şenol Hoca'nın e, yaptığı oyuncu değişiklikleri. O dakikaya kadar skor iki bir oldu.